Bu haftaki programımızda sizlere Samsun'daki Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı'ndan sesleniyoruz. Bugün Mavi Vatan'ın yılmaz bekçileri olan Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın faaliyetleri hakkında bilgi edineceğiz. Şimdi gelin burada görev yapan sahil güvenlik personeliyle birlikte olalım ve onların özellikle yasa dışı su ürünleri avcılığıyla mücadele kapsamında gerçekleştirdikleri faaliyetlere eşlik edelim.
Türkiye bir deniz ülkesi. Turizmi, balıkçılığı ve buna benzer faaliyetleriyle insanlarımız denizden olabildiğince yararlanmakta. Fakat denizler çeşitli tehlikeleri ve bilinmezlikleri de içinde barındırıyor. Bunun üzerine insanlar eliyle oluşturulan çeşitli suçların da eklenmesiyle bu mavi alanların korunması başlı başına bir ihtiyaç haline gelmekte.
Burası Sahil Güvenlik 97, devam edin.
İşte bu zorlu görevi ülkemiz adına 30 yıldır Sahil Güvenlik Komutanlığı yerine getiriyor.
Alındı, anlaşıldı.
Komutanlığın sahil ve karasularımızın güvenliğini sağlamak, deniz yoluyla yapılan her türlü kaçakçılığı önlemek, su ürünleri avcılığını denetlemek, yat turizmi faaliyetlerini kontrol etmek ve karasularımıza giren mültecileri ilgili makamlara teslim etmek gibi ciddi ve dikkat isteyen görevleri var. Bu görevler sıkı bir şekilde eğitimden geçirilmiş ve yaptığı işte uzmanlaşmış personel tarafından yerine getirilmekte.
Samsun önlerindeki acente gemisi çağrı yapan sahil güvenlik.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın Karadeniz'deki denetim görevlerini Samsun'da konuştu Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı yerine getirmekte. Komutanlığın bölgede yaptığı çalışmalarda karşılaştığı en önemli suçlardan birini ise yasa dışı su ürünleri avcılığı oluşturmakta. Şu an böyle bir görevde sahil güvenlik botlarıyla birlikteyiz.
Yasa dışı avcılık yaptığı şüphesi taşıyan teknenin tespit edilmesiyle yola çıkan ve olay yerine ulaşan sahil güvenlik botu, öncelikle teknedekilerle bağlantı kuruyor. Bildirilen bağlanma isteğinin ardından tekne sahil güvenlik botuna yanaşacak ve bot personeli tekneye çıkacak. Teknenin sahil güvenlik botuna bağlanmasının ardından bot personeli teknedeki yerini alıyor. Yasa dışı su ürünleri avcılığı olaylarında en çok görülen durum belge eksik. Sahil güvenlik personeli teknede yerine getireceği görevi bu yönde sürdürecek ve teknenin konuyla ilgili tüm evrakını gözden geçirecek.
Evraklarınızı alabilir miyim? Size çanta için.
Sahil Güvenlik Komutanlığı kanunların kendisine verdiği görevi yasa dışı avcılığın tespitinden bu suçu işleyen kişi ve kurumlara cezai işlem uygulanmasına kadar olan süreçte titizlikle gerçekleştirmekte. Tekneyi ve sonrasında gerekli evrakı inceleyen personel böylece gerekli işlemleri tamamlamış oluyor. Tüm bu incelemeler sonrasında eğer yasa dışı avcılık yaptığı tespit edilmişse tekneye ilgili kanun gereği cezai işlem uygulanıyor.
Denizlerimizde canlı kaynakların korunması ve yasa dışı avlanmanın önlenmesine yönelik uğraş veren TCSG 97 Bot Komutanı SG Üsteğmen S. Küçükselek'le birlikteyiz. Komutanım, denizlerimizde yasa dışı avlanmaya yönelik yaptığınız faaliyetler neler?
Komutanlığımız bağlı sahil güvenlik botları, sahil güvenlik emniyet timleri, kontrol botları vasıtasıyla öncelikle yasa dışı trol avcılığının yapıldığı değerlendirilen bölgeler denetim ve kontrol altında tutulmaktadır. Mobil radar timleri tarafından bölgede bulunan balıkçı barınakları ile yasa dışı avcılığın yapılabileceği muhtelif sahalarda radar ile kontrol yapılmakta, tespit edilen temaslara sahil güvenlik botları, emniyet timleri ve kontrol botları ile koordineli olarak müdahale edilmektedir. Sahil Güvenlik Hava Komutanlığı unsurları ile icra edilen koordineli harekatlarla bölge sürekli kontrol altında tutulmakta ve caydırıcılık sağlanmaktadır. Yasa dışı avcılık yapan gemilerin bulunduğu barınaklar karadan da denetim ve kontrol altında tutulmaktadır. Yasa dışı avcılık faaliyetlerinin önlenmesi maksadıyla icra edilen sahil güvenlik görevlerinde ihbarda belirtilen bölgenin denetim ve kontrolü titizlikle yapılmakta. Alo 158 ihbar talep hattına yapılan sahil güvenlik görevleriyle ilgili her türlü ihbar değerlendirilerek sahil güvenlik botu görevlendirilmektedir.
Sahil Güvenlik 72, çağrı yapan Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı Harekat Merkezi.
Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı Harekat Merkezi. Sahil Güvenlik 72.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın denizlerimizde yürüttüğü birçok görev var. Bu görevlerin yerine getirilmesinde vatandaşlarımızın da payı büyük. Alo 158 sahil güvenlik ihbar telefonlarını arayan duyarlı vatandaşlar, yaptıkları ihbarlarla hem denizlerimize sahip çıkıyor hem de güvenlik personeline yardımcı oluyor.
Tekne avcılık yaptığı ihbarı alındı. Gerekli kontrolleri yapınız. Tamam.
Sahil Güvenlik Bölge Harekat Merkezi. Burası Sahil Güvenlik 72, mesajınız alındı. Tamam.
Gelen ihbar komutanlığın bağlı birimlerine iletiliyor ve ardından görevlendirilen unsurlar olaya müdahale amacıyla harekete geçiyor. Ülkemiz canlı deniz kaynakları açısından oldukça zengin bir potansiyele sahip. Buna karşın birçok balık çeşidi yapılan yasa dışı su ürünleri avcılığı nedeniyle tehlike altında. Nesli tükenen bir canlı türünü geri getirmekse imkansız. Sahil güvenlik personeli tüm çalışmalarını bu gerçekleri göz önünde bulundurarak sürdürüyor. 8484 kilometrelik sahil şeridinde denetimlerini devam ettiren komutanlık, botları, uçakları, helikopterleri ve mobil radarlarıyla yasa dışı avcılığın önüne geçmek için büyük bir mücadele vermekte. Sahil güvenlik personeli şüpheli tekneye ulaşmak üzere bottan ayrılıyor. Ekibin tekneye çıkmasıyla kaçak avcılıkla ilgili incelemelere başlanacak. İhbarın ardından tekneye ulaşan personel, öncelikle kaçak su ürünleri avcılığı için delil olabilecek materyalleri incelemeye alıyor. Tekne genelinde incelemelerini sürdüren personel, delilleri kayıt altına alacak ve sonrasında teknenin evrakını incelemek üzere kameraya geçecek. Geçen sene toplamda 23.204 balıkçı teknesini denetleyen sahil güvenlik bağlısı unsurlar, bu teknelerden 3244'üne yasa dışı su ürünleri avcılığı yapmaları nedeniyle idari para cezası uygulamış durumda. Bu da gösteriyor ki denizlerimizde canlı neslindeki devamlılığın sağlanması, sahil güvenlik personelinin özverili çalışmalarının yanı sıra vatandaşlarımızın duyarlılığına da bağlı.
TCSG 72 Bot Komutanı SG Kıdemli Üsteğmen Metin Yıldız'la birlikteyiz. Komutanım, denizlerimizdeki canlıların neslinin tükenmemesi ve gelecek nesillere tükenmemiş denizler bırakılması için Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın gerçekleştirdiği faaliyetler neler?
Denizlerimizde yok olan kaynakların geri döndürülmesinin olanaksız, kirlenen denizlerimizin temizlenmesinin çok zor olması nedeniyle faaliyetlerimizde denizlerimizden maddi kazanç sağlayan balıkçılarımızın bilinçlendirilmesine yönelik bilgilendirme toplantıları icra edilmektedir. Balıkçıları bilgilendirme toplantıları ile balıkçıların yasalara uygun avcılık yapmaları, denizlerimizi korumaları ve böylelikle canlı deniz kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı konusunda bilinçlenmeleri sağlanmaya çalışılmaktadır. 2011 yılında sahil güvenlik bağlısı unsurlar tarafından tespit edilen yasa dışı avcılık verileri incelendiğinde en büyük payın belge eksikliğinde olduğu görülmektedir. Ancak belge eksiklikleri en kolay tespit edilen yasa dışı avcılık türüdür. Av filomuzun büyüklüğü, deniz alanlarımızın genişliği ve denizlerdeki denetimin güçlüğü göz önünde bulundurulduğunda gerçekte diğer yasa dışı avcılık türlerinin de yüksek olabileceği değerlendirilmektedir. Av yasaklarının getirilmesinde temel esas, türlerin yaşamlarında en az bir defa yavru bırakma şansının tanınmasıdır. Özellikle saha ve teknik koşullara ilişkin ihlallerin su ürünleri stoklarımıza zarar verecek kaynaklarımızın sürdürülebilir kullanılmasına büyük ölçüde zarar verdiği kaçınılmaz bir gerçektir.
Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanı, Sahil Güvenlik Kurmay Kıdemli Albay Süleyman Yarayan'la birlikteyiz. Komutanım, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın görevleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Memnuniyetle efendim. 18 Haziran 1982 tarihinde kurulan Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın temel görevlerini sahillerimizde, karasularımızda ve münhasır ekonomik bölgemizde deniz güvenliğini sağlamak, denizlerimizde can ve mal emniyetini sağlamak, yasa dışı su ürünleri avcılığını önlemek, gemilerden ve denizdeki tesislerden kaynaklanan deniz kirliliğini önlemek, yasa dışı dalışları denetlemek, deniz yoluyla yapılan her türlü kaçakçılığa engel olmak, yat turizmi faaliyetlerini denetlemek, denizlerde arama kurtarma yapmak ve emredildiğinde ülke savunmasına katkıda bulunmak şeklinde özetleyebiliriz. Komutanlığımız kanunların denizlerimizde takibi ve uygulanması konusunda kendisine yasalarla verilen bu geniş kapsamlı görevleri Samsun, İstanbul, İzmir ve Mersin'de konuştuğu 4 bölge komutanlığı, bu komutanlıklara bağlı 7 grup komutanlığı ile İzmir'de konuştuğu Sahil Güvenlik Hava Komutanlığı ve bağlısı 2 Hava Grup Komutanlığı, Ayrıca bu komutanlıklara destek olan İstanbul'da konuşlu Sahil Güvenlik İkmal Merkezi Komutanlığı ve Antalya'da konuşlu Sahil Güvenlik Eğitim ve Öğretim Komutanlığı vasıtasıyla yerine getirmektedir. Sahil Güvenlik Komutanlığı, değişim ve gelişimde öncü, ileri teknoloji ürünü imkanlara sahip, denizlerimizde güven veren, etkin, dünyada örnek alınan saygın bir Sahil Güvenlik Komutanlığı olma vizyonu doğrultusunda hızla gelişimini sürdürmektedir.
Sahillerimizin korunmasında en önemli rolü oynayan Sahil Güvenlik Komutanlığı, personelinin özverili çalışmalarıyla gelecekte de görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeye devam edecek. Biz de vatandaş olarak payımıza düşen duyarlılığı denizlerimizden esirgemeyelim. Unutmayalım ki denizlerimizin geleceği bizim ellerimizde.